Dünyalığın, dünya malının ve buna dahil olarak bedenin, yani maddenin kötü olduğuna inanan dinler, inançlar, felsefeler. Böyle bir inanç, din, felsefe. Oo! Sürüsüyle. Tüm dualizmlerde madde kötüdür, ruh iyidir. Tüm dualizmlerde. Mesela İran dinleri, ta baştan beri Pers'in, Sasanilerin ve Maniheizmin tabii. Onun bir devamı olarak çıkan miladi üçüncü yüzyılda Mani gerçekten de dikkate değer bir adamdır. Bir devrimcidir aynı zamanda ve bunun ve tabii mesela bunun en uç malın mala şeytan anlamı yükleyen inançlar da vardır. Efendim, yani kötülük ilahı anlamı yükleyen, alın buyurun efendim, şeytana tapma oradan geliyor. Kötülük ilahı, Ahura Mazda Ehrimen, İyilik ilahı, kötülük ilahı. Dolayısıyla her türlü dualizm bu ayet tarafından, bu kavram tarafından reddedilir. Mal hayırdır. Bu çok önemli bir şey. Çünkü mal şerdir diyen bir yığın inanç ve felsefe vardır Kur'an'ın indiği dönemde. Mesela Bogomilizm, dualist bir felsefedir. Sonradan Hristiyanlığı içine absorbe etmiştir ama dualisttir. Özünde, özünde dünya kötüdür, maddi varlıklar kötüdür, ruhlar iyidir mantığına dayanır. Onun da kökeninde işte Anadolu'da Pavlikanizm. Dolayısıyla işte Sivas'ta merkezleri olan Bizans Kilisesi tarafından görüldüğü yerde yakılmalıdır fetvası çıkarılan, bu insanlara jenosit, soykırım uygulanmış olan bu insanlar dualisttir. Yine efendim yeni Platonculuk, yeni Eflatunculuk dualisttir. Hatta Yunan dualisttir özü itibariyle. Yani Platon'un felsefesi dualisttir. Niye? Beden ve ruh diye iki karşıt unsura ayırıyor zaten o anlamda. Dolayısıyla bu dualizm malı kötü görür. Bu tasavvuf üzerinden Müslümanları zehirlemiştir. Ed-dünya cifetun ve talibuha kilabun. Dünya leştir, onun talep edenler de köpeklerdir. Bunu nakleden ve buna inananların hepsi de leşe o kadar konarlar ki.
En çok da dünyayı onlar sever, iyi mi? Benim gördüklerime böyleydi. Bunu söylerler, arkasından da paraya taparlardı. Servete taparlardı, iktidara taparlardı, güce taparlardı. Çok gördüm bu ikiyüzlülüğü. Dolayısıyla dünya leş falan değildir dostlar. Mal da kötü falan değildir. Bizatihi beden kötüdür dediğinizde ne olur? Ölümü kılın, kı, kı, kılıcın kından sıyrılması olarak görürsünüz, özgürlük olarak görürsünüz. Hatta birileri daha da kendini tutamaz, şebi arus der. Gerdek gecesi demek. Ben de sormuştum. Kiminle gerdeğe girdi? Dananın kuyruğu koptu. Savaş çıktı, savaş. Evet, masum bir soru. Şeb gece demektir. Arus da düğün gecesi, yani mecazen gerdek gecesi demek. Ben de kiminle gerdeğe girdi diye sordum. Çok masum bir soru. Sahi kiminle gerdeğe girdi? Damat kim, gelin kim? Aman Allah'ım. Hiç mi düşünmezsiniz ey akıl sahipleri? Hiç mi düşünmezsiniz? Hiç mi akletmezsiniz Allah'ınızın aşkına? Evet, el hayır, mal hayırdır.